Herkese merhaba. Bu uygulamamızda Adobe Dreamweaver C C ile gelen son güncellemedeki yenilikleri inceleyeceğiz. Gözümüze çarpan en önemli yeniliği C S S stillerine hemen ulaşabilmek. Source code'dayken Style C S S'e geçmeden burada bulunan C S S stillerine ulaşmak için yapmanız gereken şey şu oluyor. Örneğin class'a geldiniz, imleciniz class'ınız seçiliyken Command E ya da Ctrl E'ye bastığınız anda C S S stillerinizde var olan verilere ulaşabilirsiniz. Float right demişiz. Mesela buraya şunu diyelim. Float right'ı left olarak değiştirelim. Güncelleyelim. Tarayıcı ön izlemesi yapalım. Sağda gözükmesi gerekirken artık solda yer alacak. Command Z diyerek geriye alalım. Tekrar right olsun. Mesela buna şöyle bir özellik atayalım. Margin top diyelim. Eksi yirmi. Biraz daha yukarıya alalım. Tekrar, e, kaydedip tarayıcı ön izlemesi yapıyorum. Bakın şu anda biraz daha yukarıda. Diğer uygulamada sağda gözüküyordu ve altta. Burada ise biraz daha yukarıda yer alıyor. Bunun sebebi buradaki paragrafın düzgün bir şekilde tanımlanmamış olması. Diğer özelliklere geçelim. Örneğin açtıktan sonra kapatmak için şuradaki çarpıya basabilirsiniz. Mesela imajlarla ilgili yine bir değişiklik yapılmış. Örneğin imajın source kodunu değiştiriyorsunuz. Sadece imajın ismini silip kontrol boşluğa bastığınız anda browse çıkmadan Images klasörünüzün içindeki bütün imajları buradan görebiliyorsunuz. Seçelim. dördü kullanacaktık. dört S JPEG. Aynı imajı seçtik yine. Bunun dışında yine menülerle ilgili güzel bir değişiklik söz konusu. Örneğin şuradaki U L'yi şimdilik etkisiz hale getireyim. Şuradan. Sonra buraya önce U L'yi, sonra küçüktür işaretimi, sonra L'yi, sonra yıldızı ve kaç tane istediğimi belirteyim. Örneğin beş tane. Tab dediğim anda beş tane liste özelliğim buraya gelmiş oluyor.
Yine örneğin şuradaki yazıyı bir kaldıralım. Ya da başlığımız kalsın, paragrafı silelim. Buraya önce paragrafın gelmesini söyleyelim. Ardından içine ne geleceğini söyleyelim. Lorem yüz deyip tab tuşuna bastığım anda yüz kelimelik bana lorem ipsum'dan bir text geliyor. Tarayıcı ön izlemesi yaptığımızda şuradaki yazının yüz kelime olduğunu görüyoruz. Bakın daha önceki ve şimdiki. Adobe Dreamweaver'la gelen yenilikleri inceledik. Bir dahaki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.